Herkese merhaba. Süper bir video ile karşınızdayız. Arka Sokaklar'ın yeni bölümünde neler yaşanacak? Selin ve Ayşecan öldü mü? Selin ve Ayşecan diziden ayrıldı mı? Cevher'in kurduğu pusudan sonra Mesut, Barış ve Hakan'a ne olacak? Mesut, Barış ve Hakan diziden ölerek mi veda edecek? Ali eski haline geri dönecek mi? Arka Sokaklara kimler katılacak? Kimler ayrılacak? Dizimiz yirminci sezonun sonunda final yaparak ekranlara veda mı edecek yoksa devam mı edecek? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Videoya geçmeden önce Selin, Ayşecan, Mesut, Barış ve Hakan'ın diziden ayrılmasını istemeyen herkes videomuzu beğenerek desteklerini gösterebilir. Mesut komiser taburcu oldu ama sen gazdan daha fazla, daha fazla, daha fazla etkilenmişsin. Hoca tomografi istemiş. Sabaha kadar buradayım, moralini düzeltmeden gitmek istemem. Nasıl olacak o? Arka Sokaklar'ın merakla beklenen yedi yüz yirmi dördüncü yeni bölüm tanıtımı yayınlandı. Tanıtıma baktığımızda Merve'nin Barış'ı hastanede ziyaret ettiğini görüyoruz. Bu sahnedeki en dikkat çeken detay şu. Merve, Barış'a gazdan en çok etkilenen sensin diyor. Yani matbaadaki olayda Barış, Mesut ve Hakan'a hiçbir şey olmadığını bu sahneden net bir şekilde anlıyoruz. Ama burada güzel bir gelişme de yaşanacak. Merve ve Barış arasındaki ilk yakınlaşma bu hastane sahnesinde olacak. Daha önceki analiz videolarımızda da defalarca söylemiştik. İlerleyen bölümlerde Merve ve Barış aşkı başlayacak demiştik. Dizimizin yeni bölümlerinde sadece kötü olaylar değil, güzel gelişmeler de olacak. O güzel gelişmelerden biri Merve ve Barış aşkı olacak. Arka Sokaklar'ın yedi yüz yirmi dördüncü bölümüyle ilgili kısa tanıtımda bu kez Mesut ve Selin arasında güzel olaylar yaşandığını görüyoruz. Ancak bu güzel anlara Cevher'in gölgesi düşecek. Mesut, Cevher konusunda haklı bir şüphe taşıyor ve bunu Selin'e de söylüyor. Ancak bu olay çok kötü bir yere varacak. Cevher'in planları sonrası Selin ve Ayşecan'ın başına gelenler yedi yüz yirmi dördüncü bölüme damga vuracak. Selin'le ilgili kötü olaylar yaşanırken diğer tarafta Ali ile ilgili üzücü gelişmeler yaşanacak. Herkes Ali'nin üstüne gidecek. Tüm bu yaşananların sorumlusu sanki Ali'ymiş gibi gösterilecek. Başta Hüsnü, sonra Rıza Baba hastanede Ali'nin yanına gidip ona kin kusacak. Bu sahneler izleyiciler tarafından büyük tepki çekiyor. Hakan ve Pınar dışında herkes Ali'yi suçlarken ilerleyen bölümlerde herkes çok büyük bir hata yaptığını anlayacak ve Ali'den özür dileyecek. Ali sonunda haklı çıkacak. Ama asıl olaylar da işte o zaman başlayacak. Yeni fragmanda Cevher'in Selin'in arabasının yanına gidip öldün mü kaldın mı dediğini görüyoruz. Ancak detay verilmiyor. Sanki Selin ve Ayşecan ölmüş gibi gösteriliyor ama bu doğru değil. Selin ve Ayşecan kesinlikle ölmeyecek. Dizide olmaya devam edecekler. Cevher burada Selin ve Ayşecan'ı kaçıracak. Ve bu olay sonrası Cevher'in kötülükleri artarak devam edecek. Selin ve Ayşecan onun elindeyken herkesin sinirleneceği, şok olacağı kötü olaylar yaşanacak. Fragmanın genelinde Cevher'in Ali'yi kaçırmak için büyük bir plan yaptığını, hatta matbaacıdan Ali'ye pasaport ayarlattığını görüyoruz. Cevher'in asıl amacı belli.
Ali'yi, yani yolcuyu geri almak. Bu amacına ulaşmak için ekibe karşı elindeki kozları, yani Selin ve Ayşecan'ı kullanacak. Peki Ali'den sonra kimler geri dönecek? Geçtiğimiz haftalarda güzel gelişmeler olmuş ve Ali yeniden diziye dahil olmuştu. Şimdi ise eski sevilen bazı karakterlerin geri döneceği konuşuluyor. Bunların başında Engin Müdür geliyor. Engin Müdür karakterini İlker İnanoğlu canlandırıyordu. Geçtiğimiz sezon sadece bir bölümde yer almış, sonra ayrılmıştı. Ancak bu sezon yeniden diziye katılacağı konuşuluyor. Engin Müdür'den sonra diziye dönmesi en çok beklenen karakter ise Murat. Murat'ı Uğur Pektaş canlandırıyordu. Fakat Uğur Pektaş şu sıralar başka bir diziyle anlaşma aşamasında. Bu nedenle arka sokaklara dönüşü şu an için mümkün görünmüyor. Geçtiğimiz haftalarda sosyal medyada Murat'ın diziye döneceği söylentileri çıkmıştı. Ama son gelen bilgilere göre Uğur Pektaş'ın Kuruluş Orhan dizisine katılacağı konuşuluyor. Bu yüzden arka sokaklara geri dönmesi pek olası görünmüyor. Bu ve buna benzer daha birçok videonun gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Arka Sokaklar'ın yeni bölümünde neler olacak? Selin ve Ayşecan öldü mü? Yoksa sadece diziden mi ayrıldılar? Cevher'in kurduğu pusudan sonra Mesut, Barış ve Hakan'ın başına ne gelecek? Gerçekten ölecekler mi? Ali eski haline dönebilecek mi? Arka sokaklara kimler katılacak, kimler ayrılacak? Ve dizi yirminci sezonun sonunda final yaparak ekranlara veda mı edecek? Hepsi ve çok daha fazlası videomuzda. Ama videoya geçmeden önce Selin, Ayşecan, Mesut, Barış ve Hakan'ın diziden ayrılmasını istemeyenler videomuzu beğenerek desteklerini göstersinler. Arka Sokaklar'ın merakla beklenen yedi yüz yirmi üçüncü bölümü için kısa bir tanıtım yayınlandı. Tanıtımda Mesut ve Selin arasında güzel gelişmeler yaşanıyor gibi görünüyor. Ama Cevher bu güzel anların üzerine kara bir gölge gibi düşecek. Mesut'un Cevher'e dair hissettiği şüphe ve kaygılar boşuna değilmiş. Selin'le paylaştığı endişeler çok geçmeden gerçeğe dönüşecek. Cevher'in yapacakları sonrası Selin ve Ayşecan'ın yaşayacakları olaylar yedi yüz yirmi üçüncü bölüme damga vuracak. Ve final sahnesinde herkesi üzen, yürek burkan bir gelişme yaşanacak. Selin'le ilgili kötü olaylar olurken diğer tarafta Ali'nin de zor anlar yaşadığına tanık olacağız. Herkes Ali'nin üzerine gidecek, sanki tüm bu yaşananların sorumlusu oymuş gibi. Özellikle Hüsnü ve Rıza Baba hastanede Ali'nin yanına giderek öfkelerini dile getirecekler. Bu durum izleyiciler arasında da büyük tepki toplayacak. Hakan ve Pınar dışında herkes Ali'yi suçlu bulacak ama ilerleyen bölümlerde herkes çok büyük bir hata yaptığını anlayacak.
Ali haklı çıkacak ve ondan özür dileyecekler. Ancak Ali ile ilgili bu karmaşık olayların ardından asıl büyük gelişmeler başlayacak. Yeni fragmanda Cevher'in Selin'in arabasının yanına gidip öldün mü, kaldın mı dediğini duyuyoruz ama detay verilmiyor. Fragmanda Selin ve Ayşecan ölmüş gibi gösterilse de aslında bu sadece bir aldatmaca. Selin ve Ayşecan kesinlikle ölmediler. Dizide olmaya devam edecekler. Cevher, Selin ve Ayşecan'ı kaçıracak ve bu olaydan sonra kötülüklerine yenilerini ekleyecek. Selin ve Ayşecan Cevher'in elindeyken herkesi şaşkına çeviren ve sinirlendiren korkunç olaylar yaşanacak. Fragmanın geneline baktığımızda Cevher'in Ali'yi kaçırmak için büyük bir plan hazırladığını görüyoruz. Hatta matbaacıdan onun için sahte bir pasaport bile hazırlatıyor. Çünkü Cevher'in en büyük amacı Ali'yi, yani yolcuyu geri almak. Bu amacına ulaşmak için Selin ve Ayşecan'ı koz olarak kullanacak. Cevher planını devreye sokuyor ve ekibi pusuya düşürüyor. Mesut, Barış ve Hakan onu yakalamak için hazırlık yaparken farkında olmadan tuzağın içine düşecekler. Cevher onlara büyük bir pusu kuracak ve matbaacı da onları zehirlemeye çalışacak. Ancak son anda ekip yetişecek ve Mesut, Barış ile Hakan kurtarılacak. Bu sahne yedi yüz yirmi üçüncü bölümün finalini oluşturacak. Ama emin olun, Mesut, Barış ve Hakan ölmeyecekler ve diziden de ayrılmayacaklar. Yaşadıkları bu olaylardan sonra Rıza Baba büyük önlemler alacak ve Cevher'in işini tamamen bitirmek için farklı bir yol izleyecek. Peki Ali'den sonra kimler diziye geri dönecek? Geçtiğimiz haftalarda Ali'nin yeniden arka sokaklara dönmesi izleyicileri çok sevindirmişti. Şimdi ise eski sevilen karakterlerin de geri döneceği konuşuluyor. Bunların başında Engin Müdür geliyor. İlker İnanoğlu'nun canlandırdığı Engin Müdür geçtiğimiz sezon kısa bir süre görünmüştü. Ancak bu sezon kalıcı olarak geri döneceği konuşuluyor. Ayrıca dizide görmeyi en çok istediğimiz bir diğer isim Murat. Uğur Pektaş'ın canlandırdığı Murat karakteri birçok izleyici tarafından özlenmiş durumda. Fakat gelen son bilgilere göre Uğur Pektaş başka bir diziyle anlaşma aşamasında ve arka sokaklara dönüşü şu an için mümkün görünmüyor. Bu yüzden sadece Engin Müdür'ün dönüşü kesinleşmiş durumda. Bu ve buna benzer daha çok video için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.